Peki hiç düşürdüğü oldu mu?
Yok.
Olmadı mı?
Yok, olmadı şükür Allah'a. Olmadı.
Ben bir televizyon programında havaya künefe atmıştım.
Evet.
Beceremedim. Künefe ikiye katlandı.
Çok, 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 çok.
Rezil oldum. <laughs>
Hem de şimdi ben bütün ailemiz videoları var.
Şimdi sırada ne var?
Sırada şimdi su dökecek.
O zaman Elif Hanım'ı çağıralım. Bize suyumuzu getirsin.
Haydi Elif Hanım. Haydi. Bir baş biber de atacağım.
Gel bakalım Elif Hanım. Gel bakalım. Başbiber de atacağız.
Koy. Al. Dökelim.
Dökelim suyumuzu.
Getir.
Dökelim. Atalım abi başbiberimizi de.
Getir. Döktü. Dök, dök, dök.
Döktü, döktü, dök, dök.
Elif.
Korkma Elif Hanım ya. Su bedava ya.
Korkma.
Su bedava ya.
Bir daha.
Baş biberlerimiz, yazdan kuruttuğumuz baş biberlerimiz özellikle güneşli havalarda bırakırız biz bunu.
Başbiber. Of.
Askıyla böyle iple asar bile dizeriz iple böyle.
Aha. Kleyde kleyde.
Elbette kalede kalede dönebilir ona elbette.
<laughs> Hadi atalım o zaman.
<laughs> Tabii
Bunu atalım içinde.
Evet, bu olmadan olmaz.
ablacığım.
Bu olmadan olmaz.
Olmadan olmaz. Yok.
Şimdi kapağımızı, evet bunu.
Bunu tabağına koyacağım sana şimdi.
Tamam, bekleyeceğim. Evet, şimdi tenceremizin kapağını kapatıyoruz ve pilavımızın pişmesini bekleyeceğiz.